Araçta siviller var.
Yıldırım Kol. Beklemede kal. Beklemede kal. Siviller var, beklemede kal.
Anlaşıldı Kartal. Takipteyiz.
Anlaşıldı Kartal. Kamyonda sivil varken bir şey yapamayız.
Son ana kadar şansımızı deneyelim. Kamyon güneye iniyor. Asfalt yolu seçecek gibi. Ne dersin?
Bana da öyle geliyor. Karayolu sakin. Hedef kamyondan inerse ve emniyetli atış mesafesi oluşursa hedef atış yapabiliriz.
Canlı kalkan kullanıyor.
Yıldırım Kol. Araçta siviller var. Kadınlar ve çocuklar mevcut. Barındığı evde yaşayanları aldım. Yıldırım Kol, koordinatları güncelliyorum.
Anlaşıldı Kartal.
Yukarıdasınız biliyorum. Ama maalesef bugün sizin gününüz değil arkadaşlar.
Yıldırım Kol, Kartal. Görev iptal, geri dön.
Kartal, Yıldırım Kol. Anlaşıldı. Yakıtımız müsait. Bölgede kalabiliriz. Fırsat atışı olursa değerlendirmek isteriz.
Aferin Emre. Aferin oğlum.
Anlaşıldı Yıldırım Kol. Bölgede beklemeye devam edin. Tekrar ediyorum, bölgede beklemeye devam edin.
Anlaşıldı Kartal. Takipteyiz.
2 kilometre ilerideki eski benzinliğe gir ve dur. Hazır mısınız? Güzel. Oltamızı atalım bakalım ne olacak.
Yıldırım Kol, Kartal. Beklemeye devam edin.
Görünmüyor.
Yıldırım Kol, hedefi göremiyoruz. Benzinliğin çatısı görüşü engelliyor.
Beklemeye devam et Yıldırım Kol. Atış için mutlaka ikaz bekle. Tekrar ediyorum. Atış için mutlaka ikaz bekle.
Gökhan, dikkat edelim.
Basıp gidebilirdi. Niye benzinliğe girdi? Metruk bir bina.
Hazır ol Gökhan. Atış için Kartal'ı bekliyoruz. İzin verilince ikazın atış olacak.
Anlaşıldı Yıldırım Lider.
Niye böyle çıktı?
Hedef göründü. Yalnız motosiklet üzerinde.
Komutanım, atış için emrinizi bekliyoruz.
Beklemede kal.
Hazır ol Gökhan.
Anlaşıldı. Yıldırım Kol, siviller mühimmat etki menzilinin dışında kaldı. Ayrıca bölgede tarihi, kültürel veya dini yapılarda bulunmuyor. Atış serbest.
Hadi indirin şunu çocuklar. İndirin şunu.
Gökhan, takip et, kaçırma. Arkandayım.
Takip ediyorum. Master Armağan, hedef önümde. Atış için teyit bekliyorum.
Bitir işini Gökhan, arkandayım.
SAM füzelerin etkili menziline girdiler. Çok içerideler.
Çak kafasına Gökhan.
Yıldırım Kol, çok içeridesiniz. Riskli bölgedesiniz. Derhal geri dönün. Görev iptal. Görev iptal. Kartal, 10 saniye içinde vurabilirim. 10 saniyeniz yok. Çok içeridesiniz.
Çok kaldınız içeride çocuklar. Çok kaldınız.
Atışı yapsanız bile mühimmatı yönlendirecek zamanınız yok. Talimatlara uyun ve güvenli bölgeye dönün.
Gökhan yapabilirsin.
Geri dön Yıldırım Kol. Görev iptal. Bu bir emirdir. Bu bir emirdir. Geri dön. Anlaşıldı. Görev iptal. Üsse dönüyoruz.
Ha? Ha? Allah kahretsin.
Yıldırım Kol, sap atışı var. Saat 6 istikameti. İki atış takip ediyorum. Üç atış oldu.
Hadi çıkın şuradan çocuklar. Hadi çıkın artık.
Hadi hadi çıkın şuradan, az kaldı hadi.
Yıldırım Kol, ikiniz de güvenli sahadasınız.
Güvenli sahada falan değiller. Alper Süvari'nin sahasına girdiler.
Alo. Tamam tamam. Oyun bitti. Denedik ama bir dahaki sefer artık. Sen gel beni al. Kamyonu boş ver. Motorla daha hızlı gideriz.